Bir yer bulalım dünyadan uzak.
Delbek sanatçısı Türkan Abacı ile birlikteyiz. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız diyelim?
Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederiz. Delbek popüler hale gelen bir sanat. Neler söyleyeceksiniz?
Evet. Vallahi delbek evveli popüler değildi de son zamanlarda neslimiz tükendi artık. Popülerliğe düştü. Vallahi dünyaya bile tanıttık Allah'ın izniyle. Televizyon programlarına çıkıyoruz. İstanbul'da gidiyoruz. Şov programlarına çıkıyoruz. İşte tüm eğlencelere katılıyoruz Delbek'le. Aynen popüler hale geldi son zamanlarda yani.
Delbek çalgısı nasıl bir çalgı peki? Yapılışı nasıl bunun?
Vallahi derisi keçinin, bak keçinin yavrusu. Keçinin hani adak oluyor filan kesiliyor ya. Onun yavrusunun derisi. Koyun derisinden olmaz. Keçinin derisinden olur. Yani keçinin yavrusunun derisinden olur. Kasnak da çam. Başka bir ağaçtan olmaz. Böyle işte deriyle kasnağı birleştiriyoruz. Böyle bir ses çıkarıyoruz. Müzik aleti yapmışız. Atalarımız biz değil.
Teşekkür ederiz verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.